Herkese selam dostlar. Bugünkü cihazımız bir Lenovo. Aslında görüntü aktarım problemiyle servisimize geldi. E, kapağını söktük, müdahalelerde bulunduk. Işık entegresini ve ekran besleme entegresini değiştirdikten sonra cihazımızla ilgili aslında sorunumuz düzeldi. Masamın üzeri de biraz dağınık, o yüzden kusura bakmayın. Şimdi bilgisayarımızı zaten güç kaynağına bağladığımızda arkadaşlar şu an e, normalde yirmi bir nokta iki volt verdim ben, güç kaynağı biraz ayarsız olduğu için sıfır sıfır bir amperde, yani tetik voltajında bekliyor. Ama şöyle bir sorunumuz var. Sizin de başınıza gelirse diye anlatıyorum. Aslında bu videoyu çekmeyecektim ama e, tekrar ihtiyacı olan birisi olur diye çekiyorum arkadaşlar. Şöyle start verdiğimde cihaz tetik alıyor. Şu an çalışıyor. Fanları dönüyor. Hard disk'e bağlı. Ama ekrana geç görüntü basıyor. Veya görüntüyü bastıktan sonra kendisini restart edecek makine. Ondan sonra tekrar görüntü basmaya başlayacak. Bu süren bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Eğer makineniz bu şekilde BIOS yazıldıktan sonra bakın yaklaşık beş altı saniye, on saniye sonra falan görüntü bastı. Bu şekilde bir sorunuz varsa arkadaşlar cihazınızın BIOS'una Clean Me Region dediğimiz işlemi yapmanız gerekiyor. Az önce gördüğünüz gibi işte tetik verdik ama geç görüntü attı. Şimdi biz cihaza Clean Me Region işlemi yapacağız. Bunun nasıl yapıldığı konusunda da size anlatıyor olacağım arkadaşlar. Ekran kaydıyla gerekirse. Daha sonra tekrar test edeceğiz cihazı. Bakalım düzelmiş mi? Yani start verdikten sonra çalışacak mı çalışmayacak mı diye. Ee, anlatmak istediğim buydu. Clean Me Region işlemi nedir? Nasıl yapılır? BIOS işlemleri. Ee, bunu anlatıyor olacağım size. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, bakalım bir yazma işlemini bitirsin. Makinede tekrar deneyeceğiz bunu. Şu an programlıyor flash'ı. Şu an bir verify edecek. Daha sonra da işlemimiz bitecek. Bu kadar. Şimdi çipi tekrar yerine takıp deneyeceğiz cihazda. Cihazın Clean Me işlemini yaptım arkadaşlar. Onu da zaten ekran kaydıyla size anlatmaya çalıştım. Ee, cihazın ilk halini hatırlıyorsunuz. Şu an yine sıfır nokta bir amperde. Şu an tekrar tetik vereceğim abi makineye. Bakın görüyorsunuz şuradan. Tekrar bir tetik verdim. O bekleme sürelerinin tamamını artık atladı ve otomatik olarak kendisini başlatıyor. Yani on saniyeler. Genelde on saniye ve katları şeklinde gider arkadaşlar. Şu an artık hiçbir şekilde bekleme yapmıyor. Amper aralıkları da şu an gayet düzgün şekilde. İşte size anlatmaya çalıştım. Clean Me işlemi bu. Arızaları, belirtileri de bunlar. Bunları da bu şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Videoyu da beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek olun, beğenin, paylaşın. İçerik hoşunuza gittiyse tabii ki. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bilimle kalın.